Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bir Instagram hesabı nasıl silinebilir onu göstermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdilik işleme geçelim. Daha önceki videoda hesabınızı nasıl dondurabileceğinizle ilgili bilgileri vermiştim detaylı olarak. Bu videoda hesabımızı komple tamamen nasıl silebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Bu işlemi tıpkı dondurma işleminde olduğu gibi sadece tarayıcı üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bu bilgisayarınız üzerinden açtığınız bir tarayıcı da olabilir. Telefonunuz üzerinden açtığınız bir tarayıcı da olabilir. Bunun için Chrome uygulamasını veya da Brave Browser gibi benzeri uygulamaları kullanabilirsiniz. Tarayıcı üzerinden yapmamız gereken, az evvel açık kalmış bu ekran. Evet. Instagram hesabına giriş yapmak. Şöyle instagram.com'a girelim. Ardından size vereceğim linki şöyle Instagram hesabınıza giriş yaptıktan sonra şuraya adres kısmına size alt kısımda vereceğim linki yapıştırmanız gerekiyor. Tabi bu sırada hesabınızın açık olması gerekiyor. Yani giriş yapmanız gerekiyor Instagram'a girdikten sonra kendi hesap bilgilerinizi girerek. Ardından hesabınız açıkken size aşağıda vereceğim linki şu adres satırına yapıştırıp giriş yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor zaten. İşte instagram.com accounts remove request permanent diye bir şekilde, yani o aşağıda tıklamazsanız bile bu şekilde yazdığınızda bu sayfa karşınıza çıkacaktır. Hesabını sil şeklinde bir başlık var ve neden silmek istiyorsun diye bir seçenek var burada. İşte çok fazla reklam var, çok zamanımı alıyor vesaire vesaire gibi çok sayıda seçenek bulunuyor. Tıpkı hesabı dondurmak istediğimiz zaman yaptığımız gibi buraya tekrar hesabımızın şifresini girmemiz gerekiyor. Şifreye girdikten sonra sil derseniz hesap artık tamamen silinecek ve şurada Eylül 10 diyor ya, bu tarihten itibaren hesaba erişim sağlayamayacaksınız. Bu tarihten önce hesap dondurma işlemi yapılacak hesap için. Yani diyelim şu an günlerden 11 Ağustos, bir ay gibi bir süre anladığım kadarıyla hesabı donduruyor. Yani tamamen silmiyor. Ama o bir ay geçtikten sonra artık hesap tamamen kullanılamaz bir hale geliyor. Şayet o bir ay içerisinde hesabınızı geri kurtarmak isterseniz yalnızca giriş yapmanız yeterli olacak. Sadece Instagram adresine girip işte orada giriş bilgilerinizle giriş yapmanız yeterli olacak o bir ay içerisinde. Şayet o bir ay geçerse hesabınız tamamen silinmiş olacak. Şuraya şifrenizi girdikten sonra, benim hesabımın ismi Dekorasyon Up bu arada. Dekorasyon Up'ı sil dediğim anda hesap silme işlemi başlayacak ve profilin ve hesap bilgilerinin Eylül 10 2020 tarihine kadar gizlenecek ve bu tarihte silinecektir diyor. Bir ay sonra hesabım tamamen silinecek. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.